Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardığım çiçeklerin en sonmasını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sen de tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım. Ekmek kadar mübarek. Su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin. Nimettensin. Desem ki inanmanı sevgilim. İnan. Evimde şenliksin. Bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben, ben sende yaşıyorum. Sen, bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bir görmüşüm. Fakat yine üzülme, müsteri yok. Kabirde böcekler ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede Hatırdaki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.